Kralın oğullarından ikisi macera aramaya çıktı ama aşırılığa öyle düşkünlerdi ki bir daha eve geri dönmediler. Üçüncüsü yani Budala denilen en küçük oğlan ağabeylerini aramak için yola düştü. Sonunda onları buldu ama onlar alay ettiler. Biz bile dayanamadık, sen bu avanaklığınla bu yaşama ayak uyduramazsın dediler. Neyse üçü birlikte yola koyuldu. Derken bir karınca yuvası gördüler. Onu hemen bozarak karıncaların nasıl kaçışacağını izlemek istediler. Ama budala hayvanları rahat bırakın, rahatlarını kaçırmayın dedi. Yürümeye devam ettiler. Derken bir gölde yüzmekte olan bir sürü ördek gördüler. Ağabeyleri onlardan birkaç tanesini yakalayıp yemek istediyse de budala onları engelledi. Hayvanları rahat bırakın, onları öldürmenizi istemiyorum dedi. Sonunda bir arı yuvasına rastladılar. İçinde o kadar çok bal vardı ki ağacın gövdesine sızmaktaydı. İki kardeş ağacın altında ateş yakarak arıları dumana boğmak istedi. Böylece bal alıp kaçacaklardı. Ama budala onlara yine engel oldu. Hayvanları rahat bırakın, onların yanmasını istemiyorum dedi. Ve bir gün üç kardeş bir saraya vardı. Sarayın avlusunda bir sürü taşlaşmış at gördüler ama insandan eser yoktu. Tüm odaları dolaşıp geçtikten sonra karşılarına bir kapı çıktı. Üzerinde üç tane anahtar asılıydı. Kapının ortasında ufacık bir pencere vardı. Oradan bakıldığında odanın içi görülüyordu. İçeride masa başında oturan bir cüce gördüler. Bir iki kez seslendiler ama cüce işitmedi. Üçüncü kez seslendiklerinde cüce ayağa kalkarak kapıyı açıp dışarı çıktı. Ama tek kelime etmedi. Onları alarak güzel yemeklerle donanmış yemek masasına oturtturdu. Oğlanlar yiyip içtiler. Cüce her birine birer yatak verdi. Ertesi sabah cüce en büyük oğlanın yanına vararak işaretlerle onu taşlaşmış bir kara tahtanın önüne çıkardı. Tahtada kilidi açmak için üç görevin yerine getirilmesi gerektiği yazılıydı. İlk ödev şöyleydi. Ormandaki bir ağacın dibindeki yosunların altında prensin bin tane incisi duruyordu. Onlar gün batana kadar bulunacaktı ama bir tanesi eksik çıkarsa onu arayan kişi taşlaşacaktı. En büyük oğlan yola çıktı. Bütün gün incileri aradı ama ancak yüz tanesini bulabildi ve kara tahtada yazıldığı gibi taşlaşıverdi. Ertesi gün ortanca oğlan bu riski göze aldı ama onun da başına aynı şey geldi. iki yüzden fazla inci bulamayınca o da taşlaştı. Sıra budalaya geldi. O yosunları buldu ama incileri çıkarması çok zaman alıyordu. Bir taşın üstüne oturup ağlamaya başladı. O orada otururken karşısına bir zamanlar hayatını kurtardığı karıncaların kralı beş bin karıncayla çıka geldi. Aradan çok geçmeden ufacık hayvanlar incilerin hepsini bulup bir kenara yığdılar. İkinci görev prensin yatak odasının anahtarını gölden çıkarmaktı. Budala o göle vardığında hayatını kurtardığı ördekleri gördü. Ördekler hemen suya dalarak gölün dibindeki anahtarı bulup çıkarıverdiler. Üçüncü görev en zoruydu. Kralın uyumakta olan üç kızından en gencini ve en sevimlisini bulmak. Kızların üçü de birbirinin aynıydı. Onları ayırabilmek çok zordu. Ama kızlar yatmaya gitmeden önce çeşitli tatlılar yemişti. En yaşlısı bir kesme şeker, ikincisi birkaç kaşık şurup, En küçüğüne bir kaşık bal. Derken kraliçe arı çıka geldi. Bu budalanın yanmaktan kurtardığı arıydı. Her bir kızın dudağına konarak kimin bal yediğini anladı ve onun dudağında kaldı. O zaman budala en genç kızı saptayıverdi. O anda büyü bozuldu, herkes uykudan uyandı. Kim taşlaşmışsa yine canlı insana dönüştü. Budala en genç ve en sevimli kızla evlendi. Kayınpederinin ölümünden sonra da kral oldu. Ağabeyleri de öbür iki kızla evlendi.